Savaşlar ve uzay savaşları videomu atar atmaz Türkiye'de artık uzay savaşlarındaki safhasında yerini aldı. Geçtiğimiz günlerde Türkiye Uzay Ajansı lansmanını gerçekleştirdi ve on yıllık on hedefini açıkladılar. Bu biraz beklenmedik bir anda gerçekleşti çünkü lansmandan bir hafta öncesinde bile lansmanın olacağı ile ilgili hiçbir şey göremedik. Sadece lansmandan birkaç gün önce Göbeklitepe yakınına koyulan üzerinde Göktürk alfabesiyle gökyüzüne bak ayı gör yazan bir monolit vardı. Onun nereden geldiğini düşünürken Türkiye Uzay Ajansı reklam çalışması olduğunu öğrendik. Bunun haricinde de bir reklam çalışması olmadı. Neyse, hedefler de sırasıyla şöyle. Hedef bir. Ay görevi. İlk hedefimizde ay görevi var. Bu ay görevleri iki aşamalı olarak gerçekleşecek. İlk, İlk aşamada iki bin yirmi üç yılının sonlarında kendi milli ve özgün hibrit roketlerimizde Ay'a sert iniş gerçekleştirileceği söylendi. Sert iniş şudur ki bir roketi uzaya gönderirsiniz, Ay'a bilerek ve kasten çarptırırsınız. Bu çarptırma yani sert iniş yumuşak inişe göre daha az masraflı olur. Bizim yapacak olduğumuz sert inişte şöyle bir ince detay var. Yakın dünya yörüngesinde ateşleyeceğimiz söylendi. Bu da demek ki bir şirket veya bir uzay ajansı tarafından yakın yörüngeye kadar, yani yaklaşık yerden üç yüz dört yüz kilometre yukarıya kendi roketiyle çıkaracak. Ayrıca kafama takılan cevaplanmamış bir soru var. Uzay kapsülünü bilerek kasten Ay'a çarptıracağız, eyvallah. Ama bu uzay kapsülünü Ay yörüngesine oturtmaya ve Ay etrafında birkaç tur döndürmeye çalışacak mıyız? Çünkü böyle yörüngeye oturtma ve yörünge etrafında döndürme çalışması olursa iki bin yirmi sekizdeki Ay'a yumuşak iniş görevi için bilgi ve veri toplamış oluruz ve beş yıl boyunca da bunun üzerine çalışmalarımızı ekleyince başarı oranımızı daha da arttırırız. Ay görevlerindeki ikinci aşamada iki bin yirmi sekizde aracımızı yakın yörüngeye çıkaran araç olmayacak. Bu sefer kendi roketimizle yakın yörüngeye çıkacağız. Yani tamamen kendi ellerimizde olacak. Ve Ay'a yumuşak iniş yapılacak. Ardından da bilimsel deneylerin ve verilerin toplanması gibi işlemlerin gerçekleştirilmesi hedefleniyor. İkinci aşamada da kafama takılan şey ise şu. Tamam, bu sefer kendi roketlerimizle yakın yörüngeye çıkacağız. Ama fırlatma sistemleri bu sefer başka bir yerden mi kiralanacak, yoksa kendi fırlatma sistemlerimiz olan, birazdan da değinecek olduğum M A F'sı mı kullanacağız? Hedef iki. Uydu üretiminin tek çatı altına toplanması ve yerli uydu geliştirme programı.
Bu hedefte uydu ve uydu alt sistemlerini üreten şirketleri tek bir çatı altına toplayıp yeni nesil uydu geliştirme alanında dünya ile rekabet edebilecek tek bir marka haline getirmek istiyorlar. Bunu yaparken de rekabetçi yapının korunmasına özen gösterileceğini belirtiyorlar. Zaten öyle olması gerek çünkü rekabetçi yapı bozulursa gelişim sağlanamaz, ilerleme kat edilemez. Bir diğer yandan hem rekabetçi yapıyı koruyup hem de sahip oldukları bilgi, altyapı ve tecrübelerini birleştirip etkin ve ekonomik şekilde yararlanılması hedeflenmiş. Hedef üç. Bölgesel konumlama ve zamanlama sistemi. Hedef üçte de Türkiye'ye ait bölgesel konumlama ve zamanlama sistemi geliştirmeyi hedeflemişler. Bunu uluslararası işbirlikleriyle yapabileceklerini söylüyorlar. Sonuç olarak savunma, tarım, şehircilik ve otonom araçlar başta olmak üzere birçok alanda kullanabileceğimiz navigasyon uygulamalarını hem yer tabanlı hem de uzay tabanlı bir yapı aşamalı olarak planlanacakmış. Hedef dört. Uzaya erişim ve uzay limanı. Benim için bomba haberlerden birisi de bu oldu. Çünkü fırlatma sistemi kurmak gerçekten de kolay bir iş değil. Sonuç olarak dünyanın en zengin insanı Elon Musk bile kendi uzay araçlarını fırlatacak olduğu zaman NASA'nın fırlatma sistemlerini kiralıyor. Bizim kuracak olduğumuz fırlatma sistemi büyük uzay araçlarını fırlatmayacak olsa da bizim kuracak olduğumuz fırlatma sistemiyle küçük uyduları fırlatacağız. Küçük uydular da beş yüz kilogram altı uydulardır. Bununla bile birçok ülke uydu fırlatacak olduğu zaman bizim fırlatma sistemlerimizi kullandığında çok güzel meblağları ülkemize kazandırabilir. Yani ülkemiz döviz kazanır ve ekonomimiz daha da iyi bir hale gelebilir. Küçük bir dipnot, bu sistemi birkaç ülkeyle birleşik de kurmamız bekleniyor ve ülkemizin konumundan dolayı ülkemizde değil de daha ekvatora yakın veya daha kutuplara yakın bir ülkede kurulabilir. Bunun sebebi de birazdan değinecek olduğum Van Allen radyasyon kuşağından dolayı. Hedef beş. Uzay havasına ilişkin teknolojik araştırmalar. Teknolojik araştırmalardan kastı az önce de bahsettiğim Van Allen radyasyon kuşağına karşı testler. Çünkü bu Van Allen radyasyon kuşağında aşırı radyasyon var ve hatta bazı kesim insanlar bu radyasyon kuşağının asla geçilemeyeceğini, herhangi bir uzay aracının gönderilemeyeceğini ve daha önce gerçekleştirilen e, insanlı uçuş görevlerini gerçekleştirilmediğini iddia ediyorlar. Ama işin aslı aslında böyle değil. Çünkü bütün uzay görevlerinde yapılmış bir şey var. Gerek insanlı veya gerek insansız olsun. Bunlara Apollo'lar, Mer- Merkür'ler de dahil olmak üzere.
Van Allen radyasyon kuşağının ince olduğu kısımlar seçilmiş. Astronotların maruz kalacağı radyasyon yoğunluğu ve radyasyon süresi hesaplanarak buna göre uçuş rotaları hesaplanmış. Türkiye Uzay Ajansı'nın beşinci hedefinde de bu radyasyon kuşağı için kullanılabilecek radyasyonu geçirmeyen, radyasyonu emen veya yansıtan doğru kompozit maddeyi bulmak hedeflenmiş. Hatta üniversitelerimize de görev vererek araştırmalara destek sağlanıp bilgi birikimi ve tecrübenin arttırılmasının yanı sıra gençlerin uzay alanına heveslerinin arttırılması da hedeflenmiş. Hedef altı. Uzay nesnelerinin yerden gözlemi ve takibi. Bu görevde de tübitak Ulusal Gözlemevi ve Doğu Anadolu Gözlemevi'ni birleştirmekten bahsediyorlar. Ama umarım bu bahsedilen birleştirmek NASA'nın kara deliğin resmini çekerken yaptığı gibi dünyadaki on üç gözlemevini yazılımsal olarak birleştirip de çektiği gibi birleştirmekten bahsediyorlardır. Ve bizim de farklı bölgelerdeki iki gözlemevini tek ve daha büyük gözlemevi gibi düşünerek bilim dünyasına ışık tutacak amaçlarda kullanmamız hedeflenmiştir umarım. Umarım diyorum çünkü birleştirmekten bahsediyorlar ama nasıl birleştirecekleri konusunda hiçbir bilgi vermemişler.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Sonra demeyelim. Hedef yedi. Uzay sanayi ekosisteminin geliştirilmesi. Bu hedefte de küçük girişimci, özel sektör, üniversite ve araştırma kuruluşları arasında hem işbirliği sağlamayı hem de ortaya konacak projenin piyasa şartlarını, ürünlerin veya hizmetlerin sürdürülebilirliğini göz önünde bulundurarak projeye maddi destek sağlayacaklarını söylediler. Bunu yaparken de hem iş bölümü hem de rekabeti dengeleyerek verimin yükselmesi hedeflenmiş. Hedef sekiz. Uzay Teknolojileri Geliştirme Bölgesi. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde oluşturulacak olan bu bölgede hem yerli ve yabancı yatırımcıya ev sahipliği yapması hem de uzay teknolojilerinin geliştirilmesi hedefleniyor. Hedef dokuz. Uzay farkındalığı ve insan kaynağının geliştirilmesi. Uzayla alakalı yarışmalar, etkinlikler, şenlikler düzenlenip gençlerin ilgisini uzay sektörüne, uzay sanayisine çekilmesi hedefleniyor. Bunun doğrultusunda üniversitelerdeki uzayla alakalı bölümlerde ekleme ya da düzenleme, yani ihtiyaca göre şekillendirme yapılacak. Sonuç olarak uzay sektörünün ihtiyaçları doğrultusunda hem teşvik sağlanması hem de iş istihdamı sağlanması hedefleniyor. Hedef on. Türk astronot ve bilim misyonu.
Belki birçoğumuzun hayalindeki meslek olan astronotluk, <laughs> yani en azından biz yeni bir isim buluncaya kadar astronot olarak seslendirebiliriz, artık gerçek oluyor. Yılı belli olmamakla birlikte on yıl içerisinde bir Türk vatandaşını uzaya bilimsel bir amaçla çıkartma, çıkartılması hedefleniyor. Bilimsel bir amaçla diye belirtiyorum çünkü uzaya çıkan astronotumuzun tek amacı turistik bir gezi değil. Aynı zamanda da deney veya bilimsel bir araştırma yapması da hedefleniyor. Türk astronotumuz kim olacak veya hangi seçme eleme yöntemleriyle seçilecek bilmiyorum. Ama bu astronot adayının kadın adaylarımızdan olması taraftarıyım. Çünkü biz millet olarak da kadına ve kadınlara değer veren bir milletiz. Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde dünyada kadına seçme ve seçilme hakkını veren öncü devletlerden biri olarak ülkemiz ve milletimizin ilk astronotunu da kadın adaylarımızdan seçmeliyiz. Böylece kadına verdiğimiz değeri bir kez daha bütün dünyaya göstermiş oluruz. Sizce bu hedeflerin hepsini on yıl içerisinde gerçekleştirebilir miyiz veya daha büyük hedefler koyabilir miydik? Cevabınızı yorumlar kısmında bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.